Aday krizi yaşayan altılı masada bir isim daha ortaya atıldı sevgili izleyiciler. Temel Karamollaoğlu gönlündeki adayı açıkladı. Abdullah Gül'ün adını zikretti.
Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı belirsizliğini koruyor. İttifaktaki her partinin kendi adayını ön plana çıkarması polemikleri beraberinde getiriyor.
Eğer altılı masada uzlaşma olmazsa ben de Deva Partisi'nin Cumhurbaşkanı olurum doğal olarak.
Tartışma sürerken Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu gönlündeki adayı açıkladı. Altılı Masa'nın dışındaki bir ismi Abdullah Gül'ü gündeme getirdi.
Yani Abdullah Bey'in böyle bir intima doğuracak adımlar atması bence menfi değil, müsbet bir şeydir. Düşünülür. Olur olmaz, şimdiden bu konuda kesin bir fikir ifade etmek doğru değil. Ama e, Abdullah Bey'in de bir tecrübesi var.
Temel Karamollaoğlu önceki seçimde de Abdullah Gül'ü önermişti.
Geçen sefer Abdullah Bey'in adaylığını ben teklif etmiştim. Kabul görmüştü ama o zamanki şartlar altında önceden Cumhurbaşkanı aday olduğunu ilan edenler, başta Meral Hanım olmak üzere bir ittifak sağlanamadı.
Temel Karamollaoğlu'nun sözlerinin ardından gözler Altılı Masa'nın diğer ortaklarına çevrildi.